Selamun Aleyküm sevgili hocalarım, kıymetli dostlar. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar. <clears throat> Rabbim oruçlarınızı, ibadetlerinizi kabul eylesin ve bu güzel ayı, Kur'an ayını bereketli bir şekilde geçirmenizi hepinize, hepimize nasip eylesin. Bugün İslam hukuku dersimize başlıyoruz. Birinci dersimiz ve bugün konuşacağımız şey İslam hukukunun kaynakları, bir diğer tabirle İslam hukukunun delillerine bakacağız. Hiç beklemeden hemen başlayalım. Haydi bismillah. Kıymetli arkadaşlar, İslam hukuku delilleri iki kısımda asli deliller ve fer'i deliller olarak karşımıza çıkmaktadır. Biz bugünkü dersimizde öncelikle asli delilleri konuşup videoyu sonlandıracağız. Bir sonraki videomuzda fer'i delilleri konuşacağız. Asli deliller dediğimiz tabii ki malumunuz olan kitap, sünnet, icma ve kıyastır. Bunlar asli delil olarak karşımıza çıkar. Fer'i delil ise istihsan, istislah, seddi zerai, sahabe sözü yani sahabe kavli, önceki şeriatlar şer'u men kablene, istishab ve Medine ehlinin ameli olarak karşımıza çıkmaktadır sevgili hocalarım. Evet, biz dediğimiz gibi bugün asli delillere bakacağız. Asli deliller hakkında konuştuktan sonra videomuzu sonlandıracağız inşallah. Evet. Asli delilleri tekrar anarsak neydi arkadaşlar? Birincisi kitap, ikincisi sünnet. Sünnet kendi içinde mütevatir, meşhur ve ahad diye ayrılır. Sonra icma var. Sarih icma ve sükuti icma olarak ikiye ayıracağız ve bunları konuşacağız. Ve bir sonra ne var arkadaşlar? Kıyas. Asıl fer, aslın hükmü ve illet nedir? Hatırlıyor musunuz bunu? Bu arkadaşlar kıyasın rükünleridir. Yani kıyasın dört rüknü vardır. Bunları konuşacağız, açacağız bunları inşallah. Evet. Kur'an-ı Kerim'den başlayalım. Sevgili arkadaşlar, Kur'an sistematik bir hukuk kitabı, sistematik bir fıkıh kitabı değildir. İçinde birçok konuyu barındıran bir kitaptır. Dolayısıyla biz Kur'an'a sistematik bir hukuk veya kanun kitabı diyemiyoruz. Kur'an'ın bütün muhtevası arkadaşlar 3 ana konu başlıkta toplamak mümkündür. Bunlar nelerdir? İnanç, ahlak değil mi? İnanç, ahlak, amel ve davranış. İşte amel ve davranış fıkıh veya hukuk alanına girer. Biz buna ne diyoruz? İbadet ve hukuk diyoruz sevgili hocalarım. Kur'an'da yer alan 6000 küsür ayetten fıkıh alanını doğrudan ilgilendiren ayet sayısı sadece 500 civarındadır sevgili hocalarım.
Ve burada en çok karşımızda detaylı bir şekilde işlenen şeyin aile hukuku olduğunu söyleyebiliriz. Yani en çok, en ayrıntılı biçimde yer alan konu aile hukukudur sevgili hocalarım. Ve Kur'an'da arkadaşlar, Kur'an'ın anlaşılmasında ayetlerin lafzı kadar şarinin, yani şari kimdir Kur'an'da? Allah'tır. Allah'ın maksatlarını Hazreti Peygamber'in açıklama ve uygulamaları da önemli yer tutar. Kur'an'ın anlaşılmasında veya Allah'ın maksadını anlamada Hazreti Peygamber'in uygulamaları önemli bir yer tutar sevgili hocalarım. Evet. Peki sünnet hakkında ne söyleyebiliriz? Sünnet hakkında arkadaşlar söyleyeceğimiz şey, sünnet fıkıh usulünde Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve takrirleri olarak tanımlanır ve rivayet açısından mütevatir, meşhur ve ahad olmak üzere üç kısma ayrılır. Yani <clears throat> sünnetten kastımız bir, Hazreti Peygamber'in sözü, iki fiili, üç takriri. Söz bir konuda ne yapması? Söz beyanda bulunması, söz söylemesi. Bir diğeri fiil, yani yaptıkları, ikincisi takdir. Takrir ise arkadaşlar, takrir yapılan olayın karşısına peygamberin sükût etmesi, yani onu reddetmemesi, karşılaştığı vakalara söylememesi. Bunun takriri sünnet olarak anlaşılması, yani peygamber bunu da onaylamıştır bağlamında konuşulmuştur. Peki mütevatir, meşhur ve ahad sünnete baktığımız zaman, mütevatir sünnet bildiğiniz gibi yalan üzerinde birleşmeleri düşünülmeyen bir sayıdaki topluluğun kendileri gibi bir topluluktan naklettikleri sünnet kısmına girer. Meşhur sünnet ise ilk iki tabakada ahad iken sonraki tabakalarda mütevatir niteliğine sahip olmasıdır. Yani ilk iki nesilde, ilk iki tabakada ahad derecede olan bir sünnet, daha sonraki nesilde mütevatir düzeye ulaşmış, yalanlanması mümkün olmayan bir sünnet haline almıştır. Biz buna meşhur sünnet diyoruz. Ahad sünnet ise arkadaşlar bütün tabakalarda tevatür sayısına ulaşmayan kişilerce nakledilen sünnettir. Yani sürekli tevatür düzeyinde. Peki ahad sünnetin değeri nedir? Ahad haberleri, yani tekili, haberi vahid bilgi değeri <clears throat> belli düzeyde zan ifade eder sevgili hocalarım. Sünnet ile ilgili sünnetin Kur'an'ın yanında ikinci ve müstakil bir hüküm kaynağı olarak da görülür sünnet. Kur'an'ın vahiy metluv, yani tilavet edilen, okunan vahiy olarak, sünnetin ise vahiy gayri metluv, yani tilavet edilmeyen, okunmayan vahiy olarak isimlendirilmesi, sünnetin de vahiy kapsamında değerlendirdiğini gösterir. Ve sünnetin Kur'an'ın açıklaması yönüyle, üç çeşittir.
Nedir bu? Teyit edici veya tekit edici. Kur'an-ı Kerim'deki yani Kur'an-ı Kerim'de olan açıklamaların paralelinde varit olan sünnettir. Yani Kur'an'da var bir olay, olay açıklanmış, bu olayın paralelinde bunun istikametinde yapılan açıklamalar teyit edici sünnettir veya tekit edici sünnet anlamındadır. Bir de sünneti mübeyyine vardır ki bu da Kur'an-ı Kerim'de mücmel. Ne demektir mücmel? Kapalı olarak. Kapalı olarak yer alan hükümlerin ayrıntılı bir şekilde açıklamasını yapar. Buna biz sünneti mübeyyine deriz. Yani Kur'an'daki mücmel ayetleri, mücmel ifadeleri sünnet açıklar. Ve es-sünnetül mustakille, yani kendi başına bir sünnet. Yani nedir? Müstakil bir sünnet. Yani Kur'an'da yer almayan bir sünnet. Kur'an'da Kerim'de hiç yer almayan, yani hakkında hiç ayet olmayan meselelerin hükümlerinin doğrudan sünnet tarafından konulmasıdır. Bunlara biz ne diyoruz? Es-sünnetül mustakille. Peki icmaya bakalım. İcma arkadaşlar fıkıh usulü terimi olarak icma, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olan müçtehitlerin onun ölümünden sonra, yani peygamberin ölümünden sonra olması şart. Herhangi bir devirde şer'i bir meselenin, yani dini bir meselenin hükmü üzerinde görüş birliği etmeleri biçiminde ifade edilir. Yani peygamberin hayattayken icma denen bir şeyden bahsedemiyoruz. Sarih icma veya sükûti icma olarak iki kısma ayrılır sevgili hocalarım. Sarih icma birçok müçtehidin şer'i bir meselenin hükmüne dair tek tek açıkladıkları görüşlerin aynı noktada buluşmasıdır. Yani burada o dönemin müçtehitleri bir konuda tartışılan veya konuşulan konuda hepsi görüş beyan edecek ve bu görüşler de birbirleriyle örtüşecek. Yani ihtilaf olmayacak. Yani herhangi birinin susması sarih icma anlamına gelmez. Bir de ne var? Sükûti icma var. Bir veya birkaç müçtehidin görüş belirtmesinden sonra o devirde diğer müçtehitlerin bu görüşten haberdar oldukları halde aynı yönde kanaat belirtmemekle birlikte inkar veya itiraz beyanında bulunmayıp susmalarıdır. Bu sükûti icmadır. Yani şudur, örneğin bu zamandan bakalım. Diyelim ki bu dönemin alimlerinden işte Türkiye için konuşalım. Türkiye'nin genel geçer işte olsun, işte 50 tane alimi olsun. Bu 50 tane alimin çoğunluğu veya birkaçı bir konuda, fıkhi bir konuda görüş beyan ediyor. Bu diğer alimler de bundan haberi var. Bunların görüşlerini duyuyorlar. Ama bunların aksine bir görüş beyan etmiyorlar. Yani karşı çıkmıyorlar. Kendi kanaatlerini de belirtmiyorlar. Dolayısıyla bu da sükûti bir icma halini almış olur. Tabi bu sükûti icmanın değerini tartışmışlar alimlerimiz. Arkadaşlar, icmanın gerçekleşebilmesi için bütün müçtehitlerin ittifakı şarttır. Ve sükûti icmanın hükümlere kaynaklık etmesi konusunda Malikiler ve Şafilerin çoğunluğuna göre sükûti icma icma değildir. Demek ki sükûti icmayı Malikilerin ve Şafilerin çoğu kabul etmiyor. Şafilere göre zanni bir delildir. Evet. Hanefilerin çoğunluğuna ve Ahmet bin Hanbel'e göre kesin bir delildir arkadaşlar. Buradan <clears throat> bir olay örgüsü oluşturulup soru çıkabilir. Yani Hanefilerin mesela Hanefilerin ve Ahmet bin Hanbel'e göre kesin bir delil olması hasebiyle sükûti icma üzerinden bir olay örgüsü oluşturularak karşınıza bir soru gelebilir. İcmanın hükmüne bakalım. İcmanın hükmü arkadaşlar, üzerinde icma edilen konunun hükmünün yakinen sabit olup, yakinen sabit olacak bu konuda. Bu mesela icma edilen bir konu var. Bu net bir şekilde yakin bir düzeyde sabit olacak bu hüküm. Bu icmanın inkarı küfrü gerektirir. Ancak bu hüküm icmanın bütün mertebeleri için geçerli değildir sevgili hocalarım. Peki ne için geçerlidir? Sevgili hocalarım, icmanın mertebelerine baktığımız zaman sağlamlık veya kesinlik derecesine göre icma şu şekilde sıralanır. Birincisi sahabenin icma. Bu en güçlü icmadır. Bu konuda sıkıntı yok. Yani bütün sahabe ne yapıyor? Bir konuda ittifak ediyor. Sonrakilerin, ikincisi nedir? Sonrakilerin sahabenin ihtilafı bulunmayan bir konudaki icma. Yani burada ne var? Sahabenin ihtilafı yok bu konuda. Tabii ki icması da yok. Yani nötr kalmış bir mesele diyebiliriz. Sahabeden sonra gelen tabi'in, tebe-i tabi'in gibi nesillerin sahabenin ihtilaf etmediği, icma da etmediği bir konuda icma etmeleri Üçüncüsü, sonrakilerin sahabelerin ihtilaf ettiği bir konuda mevcut görüşlerden biri üzerine icma etmesi. Bu icma tartışmalı olup bir asır içinde veya iki farklı asırda değiştirilmesi mümkündür. Bu da üçüncü derecede bir icmadır. Ve dördüncü derecedeki icma ise gerçekleştikten sonra işlerinden birinin vazgeçtiği icma. Bu tür icma da tartışmalıdır. Yani ilk iki icmamız sağlam bir delildir. Diğer üç ve dördüncü icma tartışmalıdır. Ve arkadaşlar, kimi usulcüler icmanın ancak kat'i bir delil üzerinde olabileceğini savunurken, Hanefiler haberi vahid ve kıyas gibi zanni deliller üzerinde de icma olabileceğini ve icmanın bu zanni delilleri kat'ileştireceğini savunmuşlardır. Normalde bizim kat'i delillerimiz nedir? Mesela mütevatir haber değil mi? Kat'i bir delildir. Zanni bir delil değildir. Haberi vahid zanni bir haberdir. Hanefiler der ki haberi vahid, yani zanni hükümde olan bir delil, haberi vahid üzerinde eğer daha sonra icma edilirse bu haberi vahid de olsa icma edildiği için artık kat'ileşir. Yani herkesin uyması gereken bir delil halini alır. Peki icmanın işlevi nedir? İcma neye yarar? Arkadaşlar, icmanın işlevini biz şu şekilde sıralayabiliriz. Bir, muhafaza. Yani ibadet ve ibadet içerikleri konusunda Hazreti Peygamber'den bize gelen, sahabeden somutlaşan <clears throat> mevcut anlayış ve uygulamaları korumak ve sürdürmek anlamında bu yönüyle icma muhafaza işlevi görmüştür. Bağlayıcılık noktasında özellikle hukuk alanında arkadaşlar, ilişkin olmak üzere yeni karşılaşan problemlerde ortak ve bağlayıcı karar alabilmektir. Onun için önemlidir. Yani çoğulculuk ortaya çıkar bir anlamda. Bu konuda alimler icma etmişlerdir. Onun için senin tabi olman veya benim delilim nedir? Aha, alimler bu konuda icma etmiş. Onun için bu karar uyulması gereken, bu karar muteber bir karardır diye hukuken de bağlayıcılığı ortaya çıkarması icmanın bir diğer işlevidir. Veya kamu otoritesini sınırlamak da icmanın bir işlevidir. Bu ne demektir arkadaşlar? Mevcut anlayış ve uygulamalar, yani dinde mevcut anlayış ve uygulamalar var. Ama yöneticilerin bunları değiştirme girişimlerine karşı korumak suretiyle bir anlamda onların otoritelerini sınırlandırmak Onların otoritesini icma sınırlandırır. Çünkü güçlü bir delildir ve olur ki işte yeni gelen bir hükümdar, yeni gelen bir yönetim biçimi bu konularda tasarruf kullanmaya çalışır. İcma <clears throat> bunların otoritesini sınırlar. Bazı usul konularının meşruiyetini sağlamak, özellikle usulcülerin usulcülerin arkadaşlar icma özellikle sahabe icmana yönelik fonksiyonlarında birisi de kıyasın hüccet oluşu, haberi vahid ile amel gibi usulü konuların meşruiyetini ispatlamak ve temellendirmektir. Yani bir meşruiyet zemini oluşturur. Peki şey var, bir notumuz var. İnkirazul asr. İcmaya katılan müçtehitlerin hepsinin ölmesi anlamına gelir. Kavramsal boyutta sorulması muhtemel bir şeydir arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyoruz. Son olarak kıyasa gelelim hocalarım. Kıyas nedir? Kıyas şudur hocalarım. Kitap, sünnet veya icmada hükmü belli olan. Kitap, sünnet veya icmada hükmü belli olan bir meselenin hükmünü. Demek ki sadece Kur'an'da değil. Yani kıyas sadece Kur'an'a yapılmaz. Sünnete de kıyas yapılır. Sünnete de kıyas yapılır. İcmaya da kıyas yapılır. Bu ilk asli delillerin üçünün üzerinde de kıyas yapılır. Belli olan bir meselenin hükmü aralarında ortak illetten dolayı onlarda hükmü bulunmayan meselelerde meseleye bulunmayan meseleye vermektir. <clears throat> Düzgün bir şekilde okusak, kıyas, kitap, sünnet veya icmada hükmü belli olan meselenin hükmünü aralarındaki ortak illetten dolayı bu onlarda hükmü bulunmayan meseleye vermektir. Burada yanlış bir yazım hatası olmuş. Özür dilerim. Şunu söylemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kıyas şudur. Kıyas, kitap ve sünnette veya icmada hükmü belli olan bir meselenin hükmünü ortak illetten dolayı başka bir meseleye vermektir. Bu kadar basit. Şurayı düzeltiriz sonra. Yani şunu diyelim. Ortak illet nedir mesela? Biraz sonra konuşacağız. İşte içkinin haram olması değil mi? İçkinin haram olmasının illeti nedir? Sarhoş edici olmasıdır değil mi? Aklı baştan almasıdır. Yani günümüzde mesela şimdi Kur'an'da esrarın haram olup olmadığına dair bir bilgi var mı? Bir hüküm var mı? Sünnette de yok, icmada da yok. Yani ne kitapta var, ne sünnette var, ne icmada var. Peki burada biz nasıl bir hükümü ortaya koyacağız?
Aklı baştan alan sarhoş edici şeyler nedir? Haramdır dinde. Bizim illetimiz ne oldu? Sarhoş edicilik. Peki esrar aklı baştan alır mı? Alır. Dolayısıyla biz kitaptan bir kıyas yaparak esrarın haram olduğuna hüküm verdik arkadaşlar. Kıyas budur. Kıyasın dört unsuru vardır. Bunlar asıl, birincisi asıl ne demek? Hükmün nas veya icma tarafından belirlenmiş veya kendisine kıyas yapılacak esas meseledir. Hükmün nas ve icma. Nas'ın içinde ne var? Kitap ve sünnet var. Nas ile icma ile belirlenmiş bir konu var. Net bir şekilde bu konuda bir hüküm var. Ve bunun üzerinden biz kıyas yapacağız. İşte bu nedir? Asıldır. Ve aslın hükmü, asıl bir diğer ismi makisun aleyhtir. Ne demek bu şimdi? Asıl burada, demin verdiğimiz örnekte. Şimdi içkinin haram oluşu burada nedir? Buradaki içkinin hükmü asıl kısmına girmiş oluyor. Ve bir diğeri fer. Yani hükmün nas veya icma tarafından belirlenmemiş olan, önceden var olan meseleye kıyas edilerek hükmü bulunmak veya tespit edilmek istenen yeni mesele. Buna makis denir. Biraz önceki örnekten konuşursak burada fer nedir? Esrardır. Yani esrarın hükmüdür. İçkinin hükmü asıldır. Esrarın hükmü ferdir. Aslın hükmü, asıl mesele hakkında nasla sabit olan ve kıyas yoluyla fere tatbik edilmek istenen hükümdür. Aslının hükmü, içkinin hükmü nedir? Haramdır. Bu aslın hükmü kısmına girer. Değil mi? Aslın hükmü içkinin haram olmasıdır. Ve biz neye tatbik etmek istiyoruz burada? Esrarın hükmü, yani fer'e tatbik etmek istiyoruz. Peki illet nedir burada? Asla ait hükmünün konmasına sebep olan illet, nitelik vasıf. Nedir burada illet? Sarhoş ediciliktir. Ortak illet var mı burada? Evet var. Yani hem içkide hem de esrarda ortak illet olduğu için biz ne yapıyoruz? Buradan bir kıyas yaparak esrarın haram olduğu sonucuna varıyoruz. Neymiş? O zaman kıyasın dört rüknü var. Bir asıl, bir diğer ismi makisun aleyh, bir diğeri fer, nedir? Makis, bir diğeri aslın hükmü, bir diğeri illet. Bu şekilde kıyasın dört rüknü var hocalarım. Bir ayet şarabın haramlılığı hükmünü getirmekte, rakı konusunda bir açıklamada bulunmamaktadır. Rakının hükmünü bulmak için yapılacak kıyas işlemi açısından bu ayette asıl ayetin şarabın değerine atfedilen Haramlık niteliğini aslın hükmü kısmına girer. Yani şu, şarabın haramlılığı hükmünün konuşuluş gerekçesi olan sarhoş edicilik illet kısmına girer. Hükmü bulunmaya çalışan rakı ise fer kısmına girer. Yani rakımız fer. Peki asıl ne burada? Asıl içkinin, şarabın haram olması değil mi? Asıl burada şarabın durumu. Fer, rakı. Peki aslın hükmü ne? Haram olmasıdır. İllet sarhoş, her ikisinin de sarhoş edici olmasıdır. Asıldaki hükmün konuluş gerekçesi bazen açıkça belirtilmiş olur. Buna mansus illet denir. Asılda açıkça yer almayan ve fakih tarafından bulunarak çıkarılan illete müstenbat illet denir. Kıyasın meşru bir yöntem olduğu Sünni ve Mutezili usulcülerin geneli tarafından kabul edilir. Kıyasın. Özellikle Zahirler ve Şia kıyası şiddetle reddederler. Neden? Çünkü arkadaşlar Zahirler nasların zahir anlamlarının yeteri olduğunu ve kıyasa gerek bulunmadığını savunurken Şia niye bunu kabul etmeyecek? Çünkü Şia masum imam telakkisi sebebiyle kıyasa ihtiyaçları olmadığını iddia ederler. Niye? Çünkü Şia'ya göre masum imamlar aracılığıyla zaten dinin kaynağı, temel merkezi, dinde içtihat edecek alim devam etmiştir. Devam ettiği için dinde bir, yani temel kaynaklarda veya problemlerde oluşan yeni problemlere karşı masum olan imam peygamber gibi hüccet kabul edilmiştir. Yani problemlere çözüm getirir ve bu hale Şia için bu hale devam eder. Yani bu noktada mesela şu an İran'daki velayet-i fakih noktasında olan kişinin içtihatları, sözleri hüccet bağlamındadır. Yani burada dini bir zorunluluk olarak karşımıza çıkar. Onun için kıyasa gerek yoktur. İşlevsel olduğu için bir tıkanıklık söz konusu değildir. Evet, şimdilik bir mola diyelim hocalarım. Dersin bu şekilde asli delilleri bu şekilde konuşmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.